Sevgili dostlar, beni izleyen, izlemeyen bütün güzel kardeşlerime tekrar merhaba. Hava biraz esintili. Belki sesim biraz net olmayabilir. Ama ben size şöyle çok güzel bir muhteşem bir manzara seyrettireyim ilk önce. Çünkü manzara varsa her şey var. Hava güzelse, toprak güzelse, suyu güzelse, tabii akabinde bu önümüzde görmüş olduğunuz yeşilliklerin hepsi bunların sayesinde oluyor. Ki tabii ki güneş de burada çok önemli. Burada Allah buraya bol bol vermiş. Yani özene bezene yaratmış dersek hiç de yalan olmamış olur herhalde. Öncelikle ben size buraların şöyle bir etrafını, şöyle güzel bir manzarasını bir seyrettireyim. Siz manzara seyrettikten sonra arazinin içerisine gireceğiz. Boylu boyunca araziyi gezeceğiz. Şu anda tam karşımda o Torosların zirvesini her zaman anlatıyoruz ya, işte biz Torosların tam eteğinde kalıyoruz diye. O Torosların zirvesini de şu anda birazcık böyle beyaz bulutlu halde görüyorsunuz. Yarına itibaren de o Torosların üzerinde çok güzel yine bir kar yağışı başlayacak. Öncesinde biz son yakalamışken son birkaç gün içerisinde böyle güzel videolar paylaşıp yani bulup bu videoları burada hazırlayıp sizlerle burada paylaşmak istiyoruz. En azından kar yağarken, yağmur yağarken, akşam sıcacık evinizde yemekten sonra çayınızı yudumlarken de bu güzellikleri buradan bizzat seyretmiş olursunuz. Umarım keyif alırsınız çay içerken de. Şimdi bulunduğumuz bölge neresi? Evet, yine Eşen Mahallesi'nde, Eşen merkezdeyiz ama bu kez Eşen Mahallesi'nin tam da ova kısmındayız. Eşen Mahallesi hemen yukarıda, şu görmüş olduğunuz tepenin alt kısmında yer alıyor. Mahalleden çıktığımız zaman da buraya kadar yaklaşık 1-1,5 kilometre arasında, yani 1400 civarında bir kilometre gösteriyor ama tabi burada biz Teknoloji bu. Belki bizi 3-5 metre yanıltabilir. O yüzden lütfen bunları affedin diyoruz. Bu kısımları affola lütfen. Şimdi etrafı gösterirken şurada yan bahçede bir tane de ulu bir çam var. Buranın en ulu, en büyük çamlar ağaçlarından bir tanesi. Ki bu çam ağacının yaklaşık burada 600 yıllık olduğu söyleniyor, biliniyor. Biz tabii bunun ölçümlerini bilmiyoruz ama bu bölgedeki en büyük çam ağacının da bu olduğu söyleniyor. Gerçekten kayda değer ve izlenmesi, buradan bile izlemek, onun o üzerindeki tarihini anlamaya çalışmak bile gerçekten çok çok güzel bir şey. Ki biz bu ağaçlara burada çok büyük saygı duyuyoruz. Ki keşke daha önceki ağaçlar yıkılmasa veya kesilmeseydi diye umut da ediyoruz. Tabii iç geçiriyoruz ama maalesef o olan olmuş artık. Biz elimizdeki kalanlara bakacağız. Ölenler öldü diyelim. Evet, şimdi yavaştan arazimize başlayalım. Sanırım arazinin neresi olduğunu hemen hemen buradan kestirebiliyorsunuz. Buradan tahmin edebiliyorsunuzdur. Şu anda arazinin en uç köşesindeyim. Öncelikle arazinin yüz ölçümünü belirteyim. 6596 metrekare yüz ölçümü olan bir arazi burası. Dediğim gibi burası Eşen'in ortasında, yani ova kısmında kalan bir parsel, ince uzun bir parsel ama 6596 metrekare yüz ölçümüyle burası gerçekten şimdiye kadar görmüş olduğunuz parsellerin içerisinde en özel olanlardan bir tanesi diyelim. Çünkü şöyle ifade edeyim. Yaklaşık olarak buranın yol cephesini, asfalt yol cephesini ölçtüm. 164 metre asfalt yol cephesi var. Bakın, 164 metre asfalt yol cephesi olan 6500 metrekare parsel hemen hemen her zaman denk gelmeyen bir yer. Ve parselin en güzel kısmı da hem yol cephesinin olması, asfalt yol cephesinin olması, hem de parsel boylu boyunca böyle diyorum ya, az önce bazen tabii az önce de söyledim gerçi ama bazı parseller için bunu söylüyoruz. Hani gelinlik giymiş genç kız beyaz atını, ne diyor ona?
Beyaz atlı süvariyi bekleyen bir gelinlik giymiş genç kız gibi burada bu yeşil örtüyü de üzerine örtmüş ki burası buğday bahçesi, tarlası şu anda. Öyle de bir arazi. Dilim çok dönmedi ama siz benim ne demek istediğimi tam olarak anladınız galiba. Şimdi arazinin kenarından yavaş yavaş ileri doğru yürüyeceğiz. Zaten arazinin konumu belli. Sol tarafta bir asfalt yol var. Arazinin şu an içerisinden devam ediyoruz. Ki sağ tarafında da bir bent, bir çalı gibi kurumuş bir bölge var. Orası zaten bizim arazimizin sınır bölgesi. Arazi bir uçtan bir uca 164 metre yol cephesi olmasına rağmen yaklaşık 240 metre civarında da arazinin bir uzunluğu var. Yani o da hiç yabana atılır bir durum değil. Arazinin alt kısmında da küçük de olsa bir koruluk, bir çam ormanı var. O çam ormanlarının olduğu bir kısım bizim arazinin içerisinde, bir kısım diğer tarafta kalıyor ama çok da önemli değil. İşin önemli tarafı o çam ağaçlarının halen daha orada olması ve bu araziye ayrı bir renk katması. Yani şunu da ifade edeyim. Özellikle yaz aylarında bu bahçede çalışırken veya bu bahçeye herhangi bir işlem yaparken içerisine ev yaptınız, burayı bahçe yaptınız, buraya bir kendinize göre bir çiftlik gibi bir şey kurdunuz. O zaman burada en çok ihtiyaç duyulan şey ki yazın burada nem oranı çok düşük olduğu halde maalesef Akdeniz bölgesinde olduğumuz için buranın havası bayağı hissedilir derecede sıcak oluyor. O yüzden burada en çok önemli olan şey bir denizden gelen şu esinti, bir de buradaki bu gerçekten o çamların görüntüsü, yani o endamı ve o çamların gölgesi burada sizi fazlasıyla hem rahatlatır hem de dinlenmek için çok güzel bir gölge alanı oluşturur. Bunun yanında çam ormanı demek, çam ağacı demek, bol bol oksijen demek aynı zamanda. Evet, şimdi işin güzel kısmı. Her zaman sizlere buradan bahsediyorum. Buranın en önemli kısmı Fethiye, Ortaca, Köyceğiz, Dalaman, Dalyan gibi bölgelerin yaz mevsiminde deniz seviyesi çok düşük olduğu için o bölgelerde yine burayla birlikte deniz seviyesi hemen hemen aynı bu saymış olduğum ilçelerde. Fakat oralar Arkalarında çok birden yükselen dağlar olduğu için bir de deniz seviyesine daha da aşağı basık bölgeler. Bir de orası göller bölgesi diyebildiğimiz ve orada da bol miktarda hem Dalyan kanallarını biliyorsunuz, Köyceğiz Gölü'nü biliyorsunuz. Yine Dalaman'da ayrıca bir göl var. O göllerden dolayı bol sivrisinek ve bol nem olmak üzere yaz mevsiminde orası gerçekten çekilmez bir hal alıyor. Aslında ben doğma büyüme Fethiye'liyim. Bu bölgeyi çok çok iyi biliyoruz. Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye merkezde yıllarca esnaflık yaptım. Oranın da nem oranı çok aşırı fazla. Ve yazın gerçekten gündüz çekilmez bir hal alıyor nem yani nemden dolayı. Akşamları zaten yine çok havalar durgunlaştığı zaman yine nem olayından dolayı çok rahat uyku uyuma şansınız kalmıyor. O yüzden özellikle belirtiyorum. Bu bölge Eşen bölgesi ve Demirler Mahallesi'nin olduğu bölge Patara Denizi'nden o Karadere, Patara bölgesinden gelen muhteşem bir hava akımının olduğunu da buradan özellikle belirtiyorum. Bu hava akımı Kemer merkeze kadar devam ediyor. Kemer ilçe merkezine kadar. Aynı zamanda Kemer ilçe merkezi Eşen Mahallesi arasındaki mesafe yaklaşık 20-22 kilometre bir mesafemiz var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Bunun yanında hava akımı çok önemli dediğimiz kadar bir de nem oranı. Yani denizden gelen o nem, denizden gelen, çok özür dilerim, denizden gelen o meltem burada nem oranını mümkün mertebe olabildiğince en az seviyeye indiriyor ki aradaki mesafeyi duyunca şaşıracaksınız. Fethiye merkezde ve diğer Köyceğiz, Dalaman taraflarındaki nem oranları 80-90 dereceyi bulurken burada da nem oranı sadece 30-40 derece. Yani yarı yarıya fark eden bir nem olayının olduğunu ben size buradan açıklamış olayım. Gündüz boyunca akşama kadar buradan çok güzel bir meltem esiyor. Denizden gelen bir meltem esiyor. Fakat akşam saat 7-8 arası bu meltem, denizden gelen meltem yavaşlıyor. Daha sonra saat 9'dan sonra da, akşamları saat 9'dan sonra da görmüş olduğunuz Toroslardan aşağıya, o bulutların olduğu yerler komple Toroslar ki 3286 metre en yüksek rakımının olduğu yer. Özellikle akşam saatlerinde o Toroslardan dökkün dediğimiz akşam serinliği olan bir serin hava buraya doğru iner. Ve gerçekten burada akşam pikesiz, battaniyesiz yatamazsınız. O derece rahat ve serin, bir o kadar da yani uyku dereceniz, uyku kaliteniz artmış oluyor bununla birlikte.
Şimdi işin güzel tarafı, diğer güzel tarafı. Özellikle bahsediyoruz her videoda. Eşen bölgesi çok ayrıcalıklı bölge. Hem Patara Denizi'ne, Karadere Denizi'ne çok yakın olması sebebiyle hem de Eşen, özür dilerim, Seydikemer ilçe merkezine çok yakın olması sebebiyle her açıdan çok çok iyi. Ayrıca Eşen bölgesi, Eşen mahallemiz daha önce belde belediyesi olduğu için de orada bir imar çalışması yapılmış ve orası Seydikemer ilçe merkezi kadar çok gelişmiş bir mahallemiz. İçerisinde kasap, bakkal, manav, A101 derken ben bunların reklamını yapmak istemiyorum ama eczane, sağlık ocağı, ambulans, bunun gibi yani aradığınız ve ihtiyacınız olan her türlü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz market ve buna benzer alışveriş alanları bulunmaktadır. Yine son olarak şunu ifade edeyim. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum bunu. Bakın az önümde hemen zaten görüyorsunuz. Buradan da yakın bir çekim alayım ben size. Burası kırmızı toprak. Kırmızı toprağın olduğu her yerde her türlü bitkinin, özellikle sebze, biber ve buna benzer sebzelerin çok güzel yetiştiği bir alan. Ayrıca zeytin ağaçlarının da aşık oldum dediği kadar güzel bir toprak yapısıdır. Kırmızı toprak veya kızıla çalan toprak veya kızılla boz arası değişen toprak cinsleri ki buradaki toprak gerçekten hemen hemen hiçbir de yerde olmadığı kadar çok çok güzel. Bununla birlikte yine Eşen'in etrafının kırmızı komplesi kırmızı toprak olduğu kadar Seydikemer bölgesinin de birçok köylerinde yine bu kırmızı toprak mevcut. Bunları da yine son olarak ilave etmiş olayım. Arazimizin yüz ölçümü yine 5000, çok özür dilerim, 6596 metrekare olmak üzere arazimiz gördüğünüz gibi boydan boya ince uzun bir parsel. Daha sonraki dönemlerde belki buraya imar gelirse parselinizde 164 metre yol, asfalt yol cephesi olduğu için de burayı rahatlıkla ifraz yapabilirsiniz, bölebilirsiniz. İsterseniz de çiftlik yapabilirsiniz. Sizlere de buradan bol yeşillikli, bol oksijenli ve sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Umarım bu bahçeyi kaçırmazsınız. Yine biz ne diyoruz? En son ev yapacaksın tuğladan, arazi alacaksın Muğla'dan diyoruz. Şimdilik bu kadar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.